Sevgili hobidaşlar, Shimano Balıkçılık Ekipmanları Anonim Şirketi Türkiye'den hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzun konusu bir makine, kamış, misina ya da başka bir şey değil. Tamamıyla bu yaza damgasını vuracak olan Shimano gözlükler. Sevgili hobidaşlar, ürünün kutusunu açtığınızda sizi ilk karşılayan gözlüğü tamamıyla dış etkenlerden olabildiğince koruyan harika bir sert plastik taşıma kılıfı. Ve yine bu kılıfın içinde yer alan ve gözlüğün aynı zamanda silme bezi, temizlik bezi olarak da kullanılan yine çok güzel Shimano logolu harika bir taşıma kesesi. Ve elbette tüm bunların içinden çıkan bu yaza damgasını vuracak olan çok güzel Shimano gözlüklerden bir tanesi. Sevgili hobidaşlar, ilk olarak gözlüğün çerçevesinden bahsetmek istiyorum. Gözlük çerçevemiz T R doksan Grilamid termoplastik bir yapı. Tamamıyla darbelere, eğilmelere, bükülmelere karşı oldukça dayanıklı. Ayrıca gözlük saplarının kulak arkasına gelecek noktalarında gözlüğün eğilip kalktığınızda başınızdan düşmesini engelleyen şöyle çok güzel kauçuk petler yer almakta. Bir gözlüğün en önemli bileşeni olan lensler. Neden lensler çok önemli? Göz sağlığımız çok önemli çünkü ve uzunca süreler taktığımız gözlükler optik yanılmaya, optik bozulmaya yol açmamalı. Bu yönüyle ele aldığınızda Shimano gözlükler tam olarak size bunu sunmakta. Sevgili hobidaşlar, lenslerin detayına inmek gerekirse eğer, gözlüklerimizin lensleri dışarıdan ve içeriden çizilmeye karşı korumalı, dayanıklı bir katmanla kaplanmış durumda. Hemen bu katmanların lensin dışarı doğru bakan yüzeyinin hemen altında ikinci bir katman olan U V dört yüz filtresi yer almakta. Gözlük lensinde yer alan U V dört yüz filtresi gerçek bir U V dört yüz filtresidir ve gözlerinizi güneşin zararlı ultraviyole ışın boyutu formatı olan dört yüz nanometreye kadar olan ultraviyole ışın yansımalarından korumaktadır. U V dört yüz filtrenin altında harika ve çok berrak ve net bir polarizasyon sağlayan T A C yapı yer almakta. üç katmandan oluşan bir polarizasyon sistemi. Triasetat selüloz. Yeni bir teknoloji ve bu yeni teknoloji Shimano gözlüklerine de adapte edildi. üç katmanlı bu yapı tüm gün polarize kullanmanıza olanak sağlıyor. Çok yüksek ışık koşullarında ve çok düşük ışık koşullarında tam olarak polarizasyon sağlıyor. Bu çok önemli bir detay. All day polarizasyon, yani tüm gün kullanılabilecek bir polarizasyon gözlük. Bu gözlüğü sadece balıkçılıkta değil, günlük yaşantımızda da kullanabiliyoruz. Araç kullanırken, yolda yürürken, plajda güneşlenirken ya da bisikletinize binerken son derece güzel, konforlu bir polarizasyon sağlıyor. Bu polarizasyon kesinlikle gözünüzü yormuyor. Sevgili hobidaşlar, bu yüksek teknolojili fiyat performans ürünü Shimano gözlükler sizler için Shimano satan tüm yetkili bayilerimizde çok çeşitli model ve renk seçenekleriyle sizleri bekliyor. Balıkta olan herkese şirketim adına rastgele diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.